Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte fakir en güvenli ev vs zengin en güvenli ev yapacağız. Ve bugün yanımda,
Ben varım kardeşim. Ne yapıyorsun, iyi misin bakalım? Bayağıdır yoktum, özlediniz mi beni çocuklar?
evet arkadaşlar, Arda bayağıdır yoktu. Ve bugün arkadaşlar Arda evine tekrardan geri döndü.
Evet arkadaşlar, tatildeydim, kusura bakmayın ya. Annemlerin yanına gittim de ziyarete.
<laughs> Hoş geldin bakalım Arda. Dediğimiz gibi arkadaşlar bugün fakir en güvenli ev vs zengin en güvenli ev yapacağız. Gel bakalım Arda, bu arada şu düğmeye basalım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi fakir ve zengin kağıtları var arkadaşlar. Bakalım hangimize ne çıkacak.
İnşallah fakir sana çıkar kardeşim. Ben zengin en güvenli evi yapmak istiyorum.
Öyle mi? Tamamdır o zaman Arda. Böyle dediği için karşım sana fakir çıkacak, göreceksin. O zaman şöyle arkadaşlar şimdi düğmeye basalım bakalım şöyle arkadaşlar. Basıyorum.
Bas kardeşim, hadi bakalım.
Hop bastım. Bakalım ne geldi. Huhu, zengin geldi.
Nasıl ya? Of ya kardeşim ya. Neyse dur ben de basayım bakalım. Bana ne gelecek? Zaten fakir gelecek belli. Al, fakir geldi.
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Arda'ya fakir geldi. Bana ise zengin en güvenli evi geldi. Bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, 700.000 olmamıza çok az kaldı. Herkes gitsin şu anda videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun.
Evet arkadaşlar, ailemize siz de katılın lütfen arkadaşlar. 700 bin kişilik dev aile olacağız. O yüzden arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar 700.000 olmamız için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Hadi bakalım herkes gitsin videomuzu beğensin ve kanalımıza abone olsun. Evet Arda, hadi bakalım kardeşim, evlerimizi yapmaya başlayalım.
Tamamdır birader ya, ben fakir yaparım değil mi?
Aynen öyle kardeşim, sen fakir yapıyorsun. Şöyle benim evim arkadaşlar tabii ki de elmastan olacak abi. Elmas evden olacak arkadaşlar. Arda'nın ise topraktan oluyor abi. Ne kadar dayanıksız olduğunu buradan görebilirsiniz.
Of kardeşim ya, neden öyle diyorsun ki? Ben evim yıkılmasını istemiyorum ya. Ben burası benim, bana ne?
Arda git dedim lan, git buradan.
Ya tamam birader gittim. Manyak mıdır nedir ya?
Bak vallahi döveceğim arkadaşlar ya, küfür etmeye başladı yine. Şöyle tamamdır, evimizi şöyle yapalım bakalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi en güvenli evi yapan kazanacak arkadaşlar. Yorumları bu arada siz de oylayacaksınız. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin derim. Çünkü arkadaşlar kazananı videonun sonunda siz belirliyorsunuz. Ama videoyu atlamayın arkadaşlar, böyle sonuna kadar izleyin. Çünkü video yani kazananı siz belirleyeceksiniz. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar, şöyle bakalım kadar yeter mi, yok. Bir blok daha yukarı çıkalım şöyle. Hop hop şöyle hadi bakalım, efsane oluyor. Vallahi arkadaşlar evimiz var ya çok ama çok iyi olacak. Şöyle siz de göreceksiniz zaten. Şöyle arkadaşlar evimizi yapalım bakalım. Hop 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 hop. Şöyle yapalım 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 yapalım. Şöyle tamamdır. Arda seninkisi nasıl gidiyor kardeşim?
Kardeşim benimkisi gayet iyi gidiyor yani. Benimkisi mükemmel oluyor.
İyi bakalım Arda, o zaman mükemmel oluyorsa sıkıntı yok kardeşim. Şöyle tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evimizin böyle şekli böyle olacak yani. Kapılar arkadaşlar tabii ki de demir kapıdan olacak. Şöyle demir kapılarımızı koyalım. Ve arkadaşlar düğmelerimizi de şöyle koyalım şuraya. Abi bir dakika yanlış. Şöyle şöyle tamamdır. İçine de şöyle koyalım. Hop tamamdır arkadaşlar. Çok iyi oldu. Vallahi arkadaşlar 10 numara 5 yıldız oldu evim ya. Görmüş olduğunuz gibi. Ama tabii ki de daha bitmedi. Daha bunun etrafına arkadaşlar şimdi tuzaklar ekleyeceğiz. Bu tuzaklar sayesinde arkadaşlar evimiz ayakta kalacak. Şöyle arkadaşlar tuzaklarımızı eklemeye şöyle başlayalım bakalım. Ama ilk önce buraları böyle bizim kazmamız lazım. Şöyle hop. Sonra şöyle şöyle hop kıralım. Sonra şöyle şöyle hop kıralım. Tamamdır arkadaşlar. Sizce evin altını hangi bloktan yapalım? Bence taştan yapalım arkadaşlar. Taş hiçbir şekilde yanmaz. Şöyle hop. Sen ne yapıyorsun Arda? Kardeşim.
Kardeşim bak ne yapıyorum? Evin etrafına diken tuzak ekliyorum.
<laughs> Bunlar ne böyle ya? Tahtadan tuzak mı olur? Allah aşkına Arda manyak mıdır nedir ya arkadaşlar?
Kardeşim ne yapayım? Benimkisi yani sınırlı. Seninkisi gibi değil ki yani, Allah Allah ya. Sen bana çıksaydın zengin en güvenli ev var ya. Of, senden daha güzel yapardım yani. Emin olabilirsin kardeşim. Sen yapmayı bilmiyorsun bir kere, tamam mı?
Arda nereden biliyorsun kardeşim? Daha görmeden arkadaşlar yargılıyor vallahi. Neyse şöyle arkadaşlar evimizin etrafına şöyle lavlarımızı döşeyelim arkadaşlar. Şöyle lavlarımızı koyalım bakalım evimizin etrafına. Efsane olacak arkadaşlar, göreceksiniz. En en ama en güvenli ev benimkisi olacak şöyle. Ve çok korunaklı bir ev yapacağım. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Hop evet lavlarımızı koyduk. Ah, kapılarımız kırılmış. Şöyle kapılarımızı da koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi evimizin etrafına şöyle lavlar döşedik. Evet arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi şöyle lazerlerimizi yerleştirmeye başlayalım bakalım arkadaşlar. Lazerlerimiz sayesinde evimize kimse ama kimse giremeyecek arkadaşlar. Şöyle hop hop evlerimize şöyle koyalım bakalım. Şöyle arkadaşlar lazerlerimizi şöyle koymaya devam ediyoruz şöyle. Var ya evimiz arkadaşlar ultra güvenlikli oluyor. Çünkü arkadaşlar zengin en güvenli ev olduğu için tabii ki de arkadaşlar ultra güvenlikli olması lazım. Yoksa arkadaşlar Arda gibi hırsızlar gelir böyle paranızı çalabilir.
Ne? Birader ben hırsız mıyım ya? Bak ayıp ediyorsun vallahi. Kalbimi kırdın. Var ya ağlayacağım şimdi bak ya. Ağlayacağım birader ya.
Tamam be Arda, tamam şaka yaptım ben sana alt tarafı. Hırsız falan değilsin. Şaka yaptım arkadaşlar bu arada. Arda hırsız değil.
Öyle diyeyim zaten kardeşim. Hırsız falan değilim ki. Manyak mısın nesin ya? Vallahi bak şu an beni ne kadar üzdüğünü var ya bilemezsin kardeşim. Ben sana arkadaşım dedim, kardeşim dedim. Sen gelip bana hırsız diyorsun. Hırsızlığımı gördün lan. He? O kadar evde aynı evde yaşıyoruz.
Tamam şaka yaptım ya, şaka kardeşim. Arkadaşlar Arda hırsız falan değil yani, size ben şaka yaptım. <laughs> Şöyle hop hop şöyle koyalım bakalım arkadaşlar. Tamamdır evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lazerlerimizi şöyle koyduk. Tamam Arda hadi kalk ayağa ya.
Kardeşim ağlıyorum senin yüzünden.
Tamam be tamam. Hadi eğer ayağa kalkarsan sana 5 altın vereceğim, tamam mı?
Ne? Cidden mi?
Evet, söz.
İyi tamam birader, seni affettim. Hadi görüşürüz.
<laughs> Tamam Arda. Ulan ya ne kar yalaka, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hemen parayı duydu, hemen ayağa kalktı. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi lazerlerimizi de koyduk. Şimdi arkadaşlar buralara dikenlerimizi koyacağız şöyle yerlere. Arda'nın tahta dikeni varsa bizim de arkadaşlar demir dikenlerimiz var yani. Şöyle demir dikenlerimizi şöyle yerleştirelim bakalım arkadaşlar şöyle etrafına, evimizin etrafına. Hop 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 hop, şunları şöyle yerleştiriyoruz bakalım. Hop şunu şöyle kıralım. Tamamdır. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar, bence benim evim çok güzel ve güvenlikli oluyor bence arkadaşlar. Yorumları yazın bakalım. Sizce evim güvenlikli oluyor mu? Yorumları yazın bakalım. Yorumlarınıza kalp atacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evimizin etrafına lav koydum. Lazer koydum ve demir dikenler koydum. Bir de şöyle Arda'ya bakalım arkadaşlar. <laughs> Arda görmüş olduğunuz gibi evi topraktan, yağmur yağsa yıkılacak arkadaşlar. Ondan sonra şöyle tahtadan şöyle bir korumalar koymuş ama hiçbir şey yaramaz. Şöyle bir yumruk atsam arkadaşlar kırılacak vallahi tahta.
Ya birader niye benim evimi kötülüyorsun ki, Allah Allah.
Neyse şöyle arkadaşlar bakalım. Lan yapma yapma, dur, ne yapıyorsun?
Al kırdım kırdım kırdım.
Bak Arda, eğer bir daha kırarsan var ya, yemin ediyorum ki senin o evini mahvederim kardeşim, tamam mı? Şöyle tamamdır, şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sonra Arda evin etrafına şöyle dikenli tahtalardan koymuş. Bende de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi demir dikenler var böyle mevcut. Ve etrafına şöyle teller döşemiş arkadaşlar. Bu teller de bir şey yaramaz. Şöyle hop görmüş olduğunuz gibi evin içine girebiliyorum ama benim evimin içine girmek imkansız. Hatta şimdi arkadaşlar evimizin üstüne şöyle bir gözcü kulesi yapacağım. Hop hop hop, şunları şöyle koyalım bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Bence benim evim daha güzel oluyor. Yorumlara yazın bakalım. Sizce hangimizin evi daha güzel? Benim evim mi yoksa Arda'nın evi mi?
Bak kardeşim bak şöyle düşünelim. Zaten senin evin daha iyi. Niye biliyor musun? Çünkü kardeşim senin evin zengin evi oğlum. Ne yapayım, benim evim fakir evi, Allah Allah. Manyak mı nedir ya? Bir de gelmişim benim evimi kötülüyorsun kardeşim. Bir zahmet kötü olsun yani. Benim evim fakir evi kardeşim.
Neyse tamam Arda. Daha seni kötülemeyeceğim kardeşim. Söz. Şöyle hop şunları şöyle koyalım bakalım. Ne yapalım? Nereye koyalım? Tamamdır. Şöyle koyalım şuralara. Şöyle koyalım. Şöyle şuradan koyalım. Şunları şöyle koyalım. Tamamdır. Hop hop. Hop şunları şöyle koyduktan sonra evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evimizin üstüne şöyle gözcü kulesi koyduk. Bu gözcü kulesi çok önemli bir şey arkadaşlar. O yüzden bunu koymamız lazım. Şöyle yapalım bakalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu gözcü kulemizin üstüne ne koyacağım biliyor musunuz? Top atar koyacağım. Arkadaşlar çok güzel olacak. Bakın şimdi. Hop şöyle. Bunlar arkadaşlar top atarlar. Bu top atarlar sayesinde canavarları yok edebilirim ve efsane olur arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle yapalım bakalım. Şöyle koyalım. Hop. Şunları şöyle koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, gözcü kulemizi yaptık ve gözcü kulemizin üstüne de şöyle top atarlardan koyduk. Bu top atarlar arkadaşlar bizim evimizi efsane koruyacak. Şöyle arkadaşlar bir de şöyle şuraları demir bloklar şöyle koyalım bakalım. Hop. Şunları da şöyle koyalım bakalım. Şöyle şöyle koyalım. Tamamdır. Arkadaşlar son tuzağımıza geldik. Etrafımıza örümcek ağı döşeceğiz. Ama arkadaşlar koyamıyoruz. Çünkü adamın burada dikenli telleri var. Şöyle kıralım bakalım. Aa, Arda ne yapıyorsun?
İyi birader, sen ne yapıyorsun, evine bakıyorum.
İyi, sen evin içini incele bakalım, tamam mı?
Tamam birader.
Şöyle arkadaşlar şöyle Arda'nın şu tahtalarını şöyle kıralım bakın, şu tellerini. Hop, tamamdır arkadaşlar. <laughs> Sakın yorumlara yazmayın bakın, tamam mı? Sakın arkadaşlar yorumlara Arda'nın bu telleri kırdığımı yazmayın. Yoksa Arda yorumunuzu okur ve görür ve bana kızar. Tamamdır arkadaşlar, şöyle örümcek ağlarını şöyle koymaya başlayalım bakalım. <laughs> Arda var ya fark edemeyecek. Ne yapıyorsun Arda?
Birader evin içine bakıyorum. Şöyle inceliyorum, bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok kanka, istediğin kadar bakabilirsin ya. Al bak kardeşim, tamam mı?
Tamam birader, teşekkür ederim bana güvendiğin için.
Ne demek kardeşim, sana güvenim sonsuz zaten. <laughs> Sakın arkadaşlar yorumlara yazmayın. <laughs> Şöyle bakalım. Tamamdır, şöyle örümcek ağlarını da şöyle koyalım. Hop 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 koyuyoruz arkadaşlar. Vallahi efsane oluyor arkadaşlar. En ama en güvenli ev benimkisi oluyor arkadaşlar. Şöyle tamamdır, örümcek ağlarımızı şöyle koyalım. Şöyle tamamdır. Arda hala fark etmedi bence. Arda neredesin?
Kardeşim evin içindeyim, evin içine bakıyorum. Yani bir sıkıntı varsa çıkayım birader.
Ya yok Arda, öyle soruyorum kardeşim ne yapıyorsun diye, Allah Allah. Şöyle tamamdır arkadaşlar, örümcek ağlarını da şöyle koyduk görmüş olduğunuz gibi. Arda zaten fark edemedi. <laughs> Nereden fark edecek ki? Arda bekle, yanına geliyorum. Heh, baktın mı?
Evet kardeşim baktım ama yani buraya nasıl tırmanacaksın ki? Bağlantı noktası yok.
Aa evet kardeşim, bağlantı noktası yok ya. Teşekkür ederim onu hatırlattığın için. Şöyle hemen şöyle buraya kardeşim merdiven koyalım şöyle bakalım ve oraya bağlantı noktası kuralım şöyle arkadaşlar. Hop hop şöyle koyalım bakalım. Sonra şuraları şöyle kıralım. Şurayı da şöyle koyalım. Hop şöyle. Tamamdır. Tamamdır kardeşim. Oldu mu şimdi?
Evet birader oldu, bağlantı noktası oldu.
Tamamdır Arda. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evlerimiz şu anda bitmiş durumda. Benimkisi arkadaşlar zengin en güvenli evi oldu. Evimizin etrafını bu tuzaklardan koydum, hemen göstereyim size. Lav koydum arkadaşlar. Şöyle lav tuzağı koydum. Sonra lazerlerimizi koydum. Ve sonra evimizin etrafına dikenli demir tellerden koydum. Bunlar asla kırılmaz ve çok tehlikeli. Ve evimizin etrafına örümcek ağlarından koydum böyle. Düşmanlarımız yapışsın ve kalsın ve ben de onları öldüreyim diye. Bence evimiz çok güvenli oldu ve evimizin üstüne de arkadaşlar şöyle yüksek bir gözcü kulesi koyduk. Ve gözcü kulemize arkadaşlar top atarları yerleştirdik. Bence çok güzel oldu. Benim evim daha iyi oldu. Yorumlar yazın arkadaşlar. Bakalım sizce hangimizin evi daha iyi olmuş ve kazanan hangimiz? Bir de Arda'nın evini şöyle göstereyim. Arda'nın fakir evi arkadaşlar. Evi topraktan böyle görmüş olduğunuz gibi. Ve sonra onun evinin etrafında şöyle yerlerde böyle dikenli tahtalar var arkadaşlar.
Sonra evin etrafında şöyle dikenli tellerden var. Ve sonra tahtalar var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve sonra evin etrafında şöyle <laughs> tellerden var arkadaşlar. Yani yorumları yazın bakalım. Sizce arkadaşlar benim evim mi kazandı? Eğer benim evimi seçiyorsunuz yorumlara 1 yazın. Arda'nın evini seçiyorsunuz yorumlara 2 yazın ve kazananı siz belirleyin arkadaşlar bakalım. Neyse o zaman burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsindir ve şu anda ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Sola ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah en çok istediği şey gerçekleşir ve bütün dilekleri duaları inşallah kabul olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla ekran çıkan videoları tıkla dostum, hadi bakalım ne bekliyorsun ya?
Tıklayın arkadaşlar, sola ve sağa çıkanları tıklayın.
Tıkla tıkla. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.